Şimdi bir taraftan mayoz bölünmenin nasıl gerçekleştiğini grafik çizimde izlerken, bir taraftan da mitoz ve mayoz bölünme arasındaki farkları tekrarlayalım. Mitoz bölünme canlıların tüm hücrelerinde görülürken, mayoz bölünme yalnız eşeyli üreyen canlıların üreme hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme iki N kromozomlu hücreden iki N kromozomlu iki yavru hücre oluştururken, mayoz bölünme iki N kromozomlu hücreden N kromozomlu dört yavru hücre oluşturur. Ayrıca birbirini takip eden bir çekirdek ve bir sitoplazma bölünmesi olan mitoz bölünme, büyüme, gelişme ve yıpranan dokuların onarılması için gerekliyken, birbirini takip eden iki çekirdek bölünmesi olan mayoz bölünme, üreme hücrelerinin oluşması için gereklidir.